Bende yok, bende kahverengi var aga.
Kanka şey
Lan bu ne, hepsi köyler yapmış. Oğlum sizin eviniz yok mu? Orospu.
Bak aynen.
Bakayım ticaretçi var mı? Beyler görev dağılımı yapalım. Kim ne yapmak istiyor şimdi?
Bu ne kanka? Akvaryum.
<laughs> Akvaryum oldum lan.
Akvaryum oldum da amına koyayım.
Direkt akvaryum oldum bizzat.
Abi bizzat akvaryum kendisi olmuş. Balık Nemo var kafasında.
Ne yapalım şu an?
Ben benim tipime bakmayın.
Ne yapıyorsun? Söyleyin hadi.
Beyler görev dağılımı veriyorum. Kim ne istiyor? Odunculuk var, madencilik var.
Ben Ertuğrul Gazi oldum.
Ben PPG.
Ne alaka Ertuğrul Gazi?
Alta biniyorum.
Biri de keşfe çıksın diyeceğim de erken daha ya.
Ben PPG olacağım.
Ben de.
Tamam Eray'le burası madenin hadi.
Cansın. Bana şey verin.
Allah Allah.
Et, yemek, kazma.
Ne bu Suriyeli mi?
Oğlum köyleri vurma.
Ya kafa sallıyor amına.
<laughs> Köyleri vurma lazımmış. Kediye bak lan, aynı komando gibi. Kalk bak. Beni seviyor musun?
<laughs>
Eray kemi aç hemen Eray. Bura bu senin.
Bakalım Cansın.
Şunları da al. Ekmeğin yarısı senin.
Oo.
Eray bu da senin payın.
Yer.
Çanakkale Savaşı.
Hadi gidelim şimdi savaşa. <laughs> Ben de ev yapacağım işte. Ev için ağaç topluyoruz ya.
Hı. Ananın amı hı.
Geliyor. Hı.
Arkadaşlar bir de dışı ev yaptık arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Gel buraya.
Şöyle bir ev oldu. Bir dur aman akılım kör gözü takıyor.
Ne konuşuyor? Ben ne yapıyorum? Soru işareti açacaktım. Eşittir attım.
Ne diyorsun?
Tam yazın diyor. Aa teleportlandık
Yazalım.
Lan bu nereye gitti lan?
ya.
Tamam yazdım ben. Ne oluyor oğlum?
Mallar yazmayın. Nerede olduğunuzu öğreniyor.
Allah eve dön.
Ya benim bu skin ne ya?
Arkadaşlar ev yaptık işte gördüğünüz üzere. En son
O kulaklık JBL mi kanka?
Amına sikeyim zırhımı kırdın Eray.
<laughs>
Bu.
O sadece geceleri veya fırtınalı havalarda uyuyabilirmiş.
Oğlum biri yazsın.
Gece yap gece.
Bunu siktim ben mi oynuyorum oyunu? Bura vurmasın, bu kılıçla vuruyor. Burası sikerim sen ben ha.
Ben sana vurdum ki ne uyduruyorsun götten? Şizofren misin?
Bana da vurdun. Bana kim vurdu amma? Sikerim ben.
Hı. Patlama.
Harbi niye patlamıyor?
Hı.
Evet.
Oğluşum. Öldüm al.
Hı.
Ah lan.
Ya sen ne yapıyorsun sen?
Vay Uhud okçusu.
O ne?
<laughs> Beyler köyler ödemeyin var. Lazım bize. Ticaret yapacağız ileride bunlarla. Kim o?
Ne diyorsun oğlum, ne diyorsun ha?
Buğra sen yokken biz oyuna girdik kanka.
Kanka.
Köye şeyler saldırdı. Var ya köy düşmanı. Böyle Pridges var ya Pridges.
Kimler kanka?
Köylülerin şey antesi. Gelip köye basıyorlar biliyorsun değil mi?
Vay orospu çocukları ya.
Yok kanka bilmiyorsun.
Bütün köy kanka, bütün köy üstünden geçtiler kanka.
Keşke ben de olsaydım kanka. Ben acıktım, yine yemek var mı?
Bak,
Ne zannediyorsun?
he bu arada obsidian bulmamız lazım.
Ne yapmamız lazım?
Obsidian bulmamız lazım.
Obsidyen bulmamız lazım. Nasıl bulacağız?
30. Ha bak eğer yalan söylüyorsan.
Ha neden bakarak söylüyorum?
Gözünü açmıştır amına.
Ya bende harita var sol üstte ama.
Seni ananı sikeyim lan. Anlayan anda anlamayan.
Ama
Biz de sana izliyoruz değil mi bu kadar abi? Kazma da yok ya.
Ne yapalım oğlum amına koyayım.
Hadi kır.
Çok iyisin daha devam et.
Bir tane olsan bana gelmiş. Nasıl geldi diye sormayın.
Çalış lan.
Lan köle.
Biz Osmanlıcıkta aldık, yaptığı şeye bak. <laughs> Benim yazma.
kendini sıkıldı.
Kazma. Tamam helal, ben yola buldum, ben eve dönüyorum.
Kızma matmazel.
Evden şey alacağım. Elmaslardan kazma yapayım belki.
Ne yapalım kanka, ne istiyorsun bizden?
Bize
Bak buraya hatta sen yol yapmışsın. Orhan gördün mü?
Aa evet.
Bak şuraya odun var çünkü.
Komik misin sen ha? Demir buldum.
Aha Allah'ım gol. Neredesin sen?
1, 2, 3.
Ben ya ben
İstemiyoruz biz senin demirini. Hadi.
yokmuş
Elmas! Tüh, ne elması lan?
Lan yarasa.
Demir amına. Buradan Peko'yu sen anlar.
Oğlum bir sanki o çiziyormuş gibime geldi.
Osmancan'ın olsun kanka.
Çizgine.
kanka.
Orospunun olsun.
Oha!
Aa.
Oranın olsun.
Ebeni
Oğlum meşen nerede?
Bu ne oğlum?
Şu arkaya gidelim lan, orada daha güzel şeyler vardı sanki.
koyalım da.
Burası çıkmaz sokak.
Gel gel arkaya gidelim.
Sokak. Tamam.
<laughs>
Çıkmaz sokak. Sözlerin.
Gözleri.
Aresto.
Bu ne la?
Arkadaşlar.
Değil bok.
Kır kır.
Al al.
Aa lan beyler beyler beyler. Dungeon.
Geliyor.
Oğlum. Lan ta.
Daha ne oldu oğlum?
Dungeon dungeon.
Obsidyenleri ver.
<laughs>
Ta ülkeyi satmış amına koyayım, kaçmış sonra. Aa elim şey Gapple kalmış altına elmayı.
Altın elma.
Kim o? Anında yuttu amına.
<laughs> Al al yere atıyor.
Kesti de alalım. Lazım olur.
Sözleri. Gözlerin.
Lan burayı istedim lan, canını verdi adam bana amına. Tamam kanka eyvallah. Soldan.
Oğlum bura nere?
O.
Acil gelin çabuk. Acil çıkış.
Acil sikiş.
Çabuk çabuk çabuk. Bu ne oğlum?
Ne oldu, ne buldun?
Lan!
Oluyor.
La bu ne la?
Abo kristal. Şuka bak la.
Diyarbakır.
<laughs> Oğlum herkes bir anda atladı.
Sözleri. <laughs>
Kırın la kırın.
Al al her şey ne görüyorsan al amına koyayım.
Sese bak, sese bak. Of.
Of.
Oluyor oğlum.
Amerika petrol keşfi.
Amerikan. Amerikan.
Amerikan bu kadar. <laughs>
<laughs>
Bunlar ne yapılıyor oğlum?
Ve ışık ve boş ver.
Öküz gibi topladık da şu an.
Ben konuşmasam. Ben bunu en zor göreceğim misin?
Dur şimdi Yakup'un küplerini alıyoruz ya, bloklarını.
Yakup kimleri ne amına koyayım?
Yok.
Ametistmiş lan. Hiçbir şey mi?
Yakup'un kimleri ne alaka amına koyayım peki?
<laughs> Hazreti Yakup.
<laughs> Yakup kim amına?
Hazreti Yakup'un
Yakup'un
Yakup kim bu arada?
tatlı
Yakut da değil amına koyayım. Yakup.
bir de Yakup kesme işareti un küpleri amına koyayım.
Yakup.
<laughs>
<laughs> Ya hem gündem konuşuyoruz hem oyun oynuyoruz ya.
Thanos.
Bir de ta gelemiyor.
Kalsın lan.
Oo bir dakika bir dakika. Burası çok feci bir yer. Ananı sikim okçu.
Aa.
Ananı sikim Umut okçusu. Adam olsaydı terk etmezdin zaten.
Oruç. Oruç. Oruç ne lan?
<laughs> Ve Umutları niye yapıyorsun lan?
Öldüm amına.
Aa demir.
Aha. Allah'ım gol.
Oğlum.
Yemek yiyordum amına koyayım ya.
<laughs>
Oğlum eşyalarımı topla belanı
Cephe.
Ama biz nereden gideceğiz lan? Kaybolduk amına koyayım burada.
Yukarı kazın kanka, sıkıntı ne?
Gidemeyeceğiz oğlum. Kes laf yapma. Sokak. Ha.
Botu kapat Orhan.
Aha. Lan lan.
Lan!
Boğuluyoruz amına.
Ya ananı sikeyim ya.
Lan oğlum.
Kafama şey çakıl taşı düştü, anasını sikeyim ya.
Müzikle öldü ya.
Nı nı nı. Ne?
Oğlum bu derseniz adam diyeceğiniz amına koyayım.
Bura bura.
Lan!
Eyvah.
He,
Şakalandın dostum.